Uygulamasında Microsoft Forms ile oluşturduğumuz anketleri veya testleri doğrudan öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Bunun için paylaşımı yapmak istediğimiz ekibin genel veya istenilen bir kanalına geliyoruz. Genel kanalına gelelim. Daha sonra yukarıda bulunan sekmeler menüsünden artı düğmesine basıp yeni sekme ekle arayüzünü açıyorum. Burada Forms uygulamasını seçiyorum. Forms uygulamasını seçtikten sonra istersek yeni bir form oluşturabiliriz buradan. İstersek de daha önceden oluşturduğumuz bir formu veya anketi öğrencilerimize gönderebiliriz. Mevcut form ekle diyorum. Bakın, mevcut form ekle dedikten sonra benim halihazırda oluşturduğum formlar otomatikman çekiliyor. Buradan bir tane formu seçiyorum. Alt tarafta bulunan yanıtları topla seçeneğinde bakın sonuçları da gösterebiliriz. İstersek öğrencilerden yanıtları da toplayabiliriz. Yanıtları topla diyorum. Kaydet düğmesine bastığım an bakın kanalımızın üstüne yeni bir sekme ekleniyor ve öğrenciler bu sekmeye tıkladığında istediğimiz soruyu cevaplayabiliyorlar. Hiç Teams'ten dışarı çıkmalarına gerek kalmadan. Bakın cevabı verelim ve gönderelim. İşte bu kadar basit.